Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hande Erçel ve Kerem Bursin'den muhteşem bir film geliyor. Kerem Bursin'in sahibi olduğu yapım şirketi Brave Born ile MF Yapım ortak bir projeye hazırlanıyor. Sen Çal Kapımı bittikten kısa bir mini moladan sonra Kerem Bursin'in senaristliğini yaptığı, başrolü Hande Erçel'in ve Kerem Bursin'in olduğu bir film geliyor. Film ise Adana'da çekilecek. Filmin mekanları bile şimdiden belirlendi. Kerem Bursin'in yazdığı bu film ise 2022 yılında yayınlanması planlanıyor. Fakat çekimler bu yıl olacak. Sen Çal Kapımı 11-13 bölüm arasında zaten final yapacak ve kesin olarak 3. sezonu olmayacak. Bombayı patlatmak bize yakışırdı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.